Hepinize efsane bir videodan merhaba arkadaşlar. Ben Umut. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar, başlığında gördüğünüz gibi Bed Wars ama sadece tahta kılıç ve deri setle oynayacağım arkadaşlar. Normalde de yaptığım bir şey ama sizlerden gelen bir video önerisi arkadaşlar. Şu an siz de videoyu durdurup yorumlara video önerisini yazabilirsiniz veya Discord'daysanız Discord'da öneri kısmına bana video önerisi sunabilirsiniz. Çünkü son zamanlar video içeriği bulamıyordum. Ama birazcık not ettim, onlardan birisi de sizlerin yazdığı videoları almaktı. Dediğim gibi yazarsanız beni mutlu edersiniz. O zaman hızlı bir şekilde videoya geçelim. Hepinize tekrardan merhaba. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde oyuna geçtik. Ben niye tekrardan merhaba dedim bilmiyorum ama hızlı bir şekilde oyuna geçtik arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar dediğimiz gibi şey alamayacağız. Tahta kılıç ve deri setle oynayacağız sadece. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu videoya 15 like gelirse sizin dediğiniz yorumlardan ikincisini alacağım. 15 like gelmesini istiyorum bu videoya. Hadi bakalım siz yaparsınız. Bekle sen ya. O bile otursaydın var ya. O bile otursaydın çok güzel olacaktı. Çünkü o bile otursaydın güzel şeyler oluyor. <laughs> Ya ben ne diyorum ya. Hızlı bir şekilde bu arada almamaya dikkat etmem gerekiyor. Ben yanlışlıkla sürekli alıyorum. Alırsam hemen atacağım yani. Yanlışlıkla alırım ama yani aldığım aklıma gelir yani. O kadar salak olamam. Bir saniye bekle. Bekle kanka. Bak bak adamın makrosunun şeyine baksana. Adamın elinin hızına baksana bak. Bak bak şöyle. Geber lan. Adam öyle bir makro almış ki. Makro değil oğlum. Adam auto clicker kullanıyor açıkçası. OP auto clicker kullanıyorlar. Bir ara eskiden nasıl desem. Küçükken şöyleydi arkadaşlar. Benim bilgisayarım yoktu. Roblox oynuyordum. Böyle bayağı küçüktüm ama. O da bayağı yani bir 4-5 yıl ben fall damage izlerim. Aga böyle bir ölümü olamaz ya. Adam bile gülüyor artık yani. O nasıl bir ölümü ya. Tamam ben konuyu anlatmaya devam edeyim. Ben böyle işte küçükken şeydi, Roblox falan oynuyordum o zamanlar. Hesabım falan vardı. Bir tane şey oyun vardı. Neydi lan oyun? Click Simulator'lar falan da arkadaşlar. Böyle otomatik tıklama şeyi açıyorduk. Tamam sen oraya git, ben senin bedeni kırayım. Bak şimdi adam her iddiasını aşağı atacak. Atlamadı. Helal lan sana Yusuf ya. Bak bir dakika kırmayayım. Ha, atlamıyor aşağı. Aşağı atlasaydı kırardık. Kırmazdık. Tam atlarken kırardım ama.
Bir saniye. Aga ya zaten kırdık ikimiz de bedimizi. Daha beni niye kovalıyorsun? Hızlı bir şekilde şöyle çaprazımıza gidelim biz de arkadaşlar. Şunu şöyle alayım da adam ona baktığımı düşünsün. Bir bakayım lan adam nerede? Oğlum adam yok lan. Adam nerede lan? Ben mi körüm? Ha, adam şuraya yol yapmış lan. Dayı sen hala niye bana gelme peşindesin? Tövbe tövbe. La dur aman düşme ha. Arkadaşlar videoyu ufak bir bölüyorum ama sizlere efsane bir sunucu olan Rokia Network'ten bahsediyorum. Sunucuda tüccar olsun, market olsun ve benzeri kutu kasa falan her şey olsun, hepsi sunucuda bulabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca özel bir Survivor sunucusu olduğu için sunucumuzda özel bir sitesi de var bunun. Siteden VIP ve benzeri şeyler alabilirsiniz. Şu an zaten IP ekranda görüyor olacaksınız. Sizi de beklerim. Ben de bu sunucuda zaten rehberim gördüğünüz gibi. Sizi de bekliyorum. O zaman hepinizi çok seviyorum. Hızlı bir şekilde videoya devam edebiliriz. Tamam. Adam geliyor. Evet. Nasıl öldüğünü anlamadım. Nasıl öldü onu anlamadım tam olarak. Ben çok proyum sanırım. Görüyorsunuz arkadaşlar ya, adama bir fireball attım. Adam Allah'ına kavuştu. Gri hile mi? What? What dedin gülüm? Şöyle gidelim. Arkadaşlar bu video 15 like gelirse sizlerden gelen ikinci yorumu alacağım bu arada. Ha dur aman dur düşme. Birazcık ortadan zümrüt toplayalım. Normalde çok toplamıyorum ama set falan çekemeyeceğim. Ondan dolayı bunlara full şey alacağım. 12 tane yeter zaten bize oğlum. Görünmezlik artı Ender Pearl alacağım bunlara. Tamam. Şuraya atlayabiliriz herhalde. Arkamızdan kimse yok. Tamam. Şimdi bunlara Ender Pearl nerede? Bir tane Ender incisi. Bir tane de hatta Ender incisi. İki tane de görünmezlik. Tamam. Tamam. Görünmezlikleri buraya koy. Şunu da lan. Tamam. Ender incilerimiz burada. Şunlara şöyle şunlardan alalım birazcık. Okey. Tamam. Şu an çok iyiyiz.
Bir ESC'den bir şeye baktık. La dur. Hayır. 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 Çabuk. Çabuk çabuk. Ender Pearl attım diye hemen ölemem bence. Al işte ya. Aga. Oyun benim bloklarımı neden siliyor ya? Of. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videonun daha burada sonuna gelelim. Bir şeye baktım, kusura bakmayın. Bir videonun da burada sonuna gelelim. Çok kötü öldük. Saçma öldük ama yapacak bir şey yok. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.